Merhaba YouTube izleyicileri. Şimdi size kısa bir video yapmak istedim. Bu video yardımcı eller. Yani ufak ince işler yaparken, lehim yaparken, lehimin dışında bazı diğer ufak işler yaparken insana bir yardımcı lazım. Bir arkadaş, bir yedek, yanında bir yardımcı. Eli olan bir şey yani. Ya şunun ucunu tutuver. Şunu kenarından tutuver. Ama yok. Kimse yok. O zaman ne yapacağız? O zaman biz kendimiz kendimize bir yardımcı el yapacağız. Bir değil, birkaç tane. Yardımcı el yapmak için öncelikle elimize şöyle içi bakır tel olan, içi bakır tel olan kablodan aşağı yukarı bir karış kesiyoruz. Bir karıştan biraz az ya da bir karış. Böyle üç tane parça kesiyoruz. Bu üç parçanın ucuna alligatör klips deniyor. Bu timsah ağzı klipslerden ucuna lehimliyoruz. Gayet basit. Lehimliyoruz. Lehimlemeseniz de sıkıştırsanız da olur. Lehimleseniz de olur. Ben bunun yanında bir tane de küçük klips koydum. Daha ince işler için kullanılabilir diye. Üç tane el yaptım. Üç yardımcı el. Lehim aletimi de takmak için şöyle yaylar var. Böyle yaylar bulmuştum. Koymuştum bir kenara. Bu yaylardan ne zaman lazım olur da ne zaman kullanırım gibi. Ee, şimdi aklıma geldi ve bu yaylardan istifade etmek istedim. Şu yayın uç kısmını, bu yayın uç kısmını keserek şu şekilde bir sap yaptım. Bu sapın normalde şu havyanın, lehim havyasının gireceği yer biraz bol. Bunu pense yardımıyla biraz daralttım ve tam havyanın oturacağı şekle getirdim. Şu ucunu da kıvırdım. Vida takılacak, e, vida takılacak hale getirdim. Ondan sonra böyle bir sunta, tahta, ne bulursanız. Üstüne ben bir krom parça vardı. O krom parçayı kıvırdım. Üzerine koydum. Hani buraya e, lehimler akıyor, tahtanın üstünde yakar falan diye. Dolayısıyla şöyle bir tahta yapmış oldum. Ondan sonra bunun üzerine Havyayı takmak için <coughs> bu yaylı kısmı vidalıyoruz. Sonra yardımcı elimizi alıyoruz, getiriyoruz. Yardımcı elimizi buraya takıyoruz. Bunların otuz kırk liraya satılanları da var. Biraz daha e, pahalıya satılanları da var. Bizimki gibi sadece klipslere vereceğiniz bir buçuk iki liralık bir masraftan başka bir masrafı olmayan böyle bir sistem de var. Yardımcı eli ters takıyormuşuz. Beni ters takma diyor. Evet. Seni ters takmadık. Düzgün taktık. Ondan sonra bir tane daha yardımcı elimiz var. Bu yardımcı elimizi de buraya takınca evet, oldu bize üç tane yardımcı el. İstediğimiz gibi çalıştırabileceğimiz. Hemen yanına lehim makinesini koyuyoruz. Havyamızı koyuyoruz. Havyamızı fişimize takıyoruz. Ondan sonra tutturacağımız ince tel mi var? Ondan sonra birini bir yardımcı el tutuyor. Öbürünü öbür yardımcı el tutuyor. Şöyle biz Ahmet şöyle tut diyene kadar kendimiz istediğimiz gibi ayarlıyoruz. Ondan sonra havyamızı alıyoruz. Lehimimizi alıyoruz.
Lehimimiz e, masa üstündeydi. Şimdi lehimimizi bulamıyoruz. Fakat burada lehim yapmamızın zaten bir manası yok. Evet, lehimimizi aldık getirdik. Koyduk, lehim yaptık. İşimizi bitirdik. Ondan sonra yardımcı ellerden telimizi çıkardık. Gayet kolay, gayet basit. Ev yapımı evde ama size çok büyük yardımcı olabilecek bir yardımcı eller. Bu yardımcı elleri beğendiyseniz beğen butonuna tıklayın ya da bana abone olun. Teşekkür ederim. Beni izlediğiniz için çok teşekkürler.